Geçmiş olsun.
Hiçbir şeyin geçtiği yok. Senin yanında durdum. Karanlığa çekildim. Bir insan öldürdüm. Sen doğru söyledin. Çirkinsin Ferhat Aslan. Git kendi kendine ne yaparsan yap ama başka insanların temiz hayatlarına siyahını bulaştırma. Her şey için teşekkür ederim.
Üzülme. Adam savcı. İçeride olmak ağrına gitmiştir.
Yerden göğe kadar haklı. İşte ben bir karanlığım, bataklığım falan yani. Böyle her şeyi içime çekerim. Sıkıntı yok ya. Harbi sıkıntı yok yani. O iyi ya, çıktı ya. Beni Azat Baba'yla görüştürebilir misin?
İçeride mi dışarıda mı?
Fark etmez.
Gel.
Yani bu mu şimdi? Ebru yıllar yılı Şahin Cigal'i babası mı sanmış yani?
Öyle görünüyor. Yani büyük ihtimal.
Sen onu bırak şimdi de. Sen nasılsın bakayım onu söyle bana.
Nasılım bilmiyorum. Sevdayı geç buldum, erken kaybettim diye yandım. Birine gönlümü verdim, beni sırtımdan bıçakladı diye yandım. Yetmedi, bacımın başına silah dayadı diye kahroldum. Şimdi de gencecik bir kadın öldü diye... Nasılım ben de hiç bilmiyorum Aslı.
Yiğit. İyi misin?
İyiyim.
Niye bana bakmıyorsun?
Bunu görmemek için
Neyi?
ağladığını.
İyiyim ben.
Sen de iyi olacaksın.
Özgür'e bir şey söylemedin değil mi?
Söylemedim.
Tamam. Nerede şimdi?
Komşuya bıraktım. Yiğit. Sana çok ceza verirler mi?
Vermezler. Rahat ol sen, prosedür gereği.
Tamam. Ben sana içlik getirecektim ama nereye tıktım bulamıyorum, bilmiyorum.
Tamam, sen merak etme. İyiyim ben.
Çok tutarlar mı seni burada?
Çok tutmazlar. 2 gün sadece, sonra formaliteden bir mahkeme. Sonra yanınızdayım.
Bana yalan söylemiyorsun değil mi? Yani korkmayayım, üzülmeyeyim diye değil, değil mi?
Hayır. Zaten öyle bir şeyden korkacak olsam bilirsin beni. Hıçkırık tutar.
Yiğit. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Hadi gidelim. Hadi ne olur üzme beni. 2 güne çıkacağım, sana söz veriyorum. Tamam mı? Evimizi de Özgür de sana emanet.
Tamam.
Hadi, hadi git ne olur.
Dikkat et kendine, iyi bak.
Hadi, hadi git. Tamam. Tamam, hadi.
Yiğit, hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
İyi misin?
İyiyim.
Açsındır sen. Ne hazırlayayım sana? Ha? Ne istiyor canın? Söyle hayatım.
Aç falan değilim Suna, sağ ol.
Hayatım. Bak ne olursun. Geçti gitti işte, tamam bitti.
Suna, bu işler öyle kolay değil. Dava sonuçlanmadan görevime dönemem.
Tamam, ne yapalım Yiğit? Dava sonuçlanana kadar bekleyeceğiz tamam ama sen zaten beraat edeceksin. Biliyoruz. Bak bütün ailen sen yokken yanımdaydı biliyor musun? Hiç yalnız bırakmadılar. Ferhat o kadar çok uğraştı ki sen çık diye. Yeter Hanım, Gülsüm hep burada yanımdalardı.
Suna, ben bunu sana kaç defa söyleyeceğim. Benim ailem sen ve Özgür. Onlar benim hiçbir şeyim değiller.
İzin verme buraya gelmelerine. Girmesinler bu eve. Açma kapıyı. İçeri alma onları. Gitsinler geldikleri yere.
Tamam Yiğit, bak haklısın hayatım. Ben de çok kızdım ilk başta ama bak o insan...
Aması maması yok Suna.
Tamam Yiğit, ne yapalım? Ne yapalım? Yani kız bir şekilde kandırılmış peki. Ama sonuçta o eline silahı almış mı? Birini öldürmek için karar vermiş mi? Niyeti kötü mü? Kalbini karartmış mı? Tamam. Eğer sen orada olmasaydın belki de Aslı bugün ölmüştü bile. Ya senin yerinde kim olsa aynısını yapardı zaten.
Ben öyle ya da böyle katil oldum. Hayatıma Ferhat girdi, ben katil oldum. Ben beraat etsem ne olacak? Görevimin başına dönsem ne olacak? Ben gözümü her kapadığımda gözümün önünde Ebru'yu görüyorum. Beraat etmek kolay Suna. Vicdanımdan da beraat edebilecek miyim?
Sen Vildan'ın kulağını çektin mi?
Vildan'ı bırak da sen şimdi çok fazla belli ediyorsun. Ona göre.
Neyi?
Şu evden gitme meselesine çok bozuldum. Çok fazla belli ediyorsun. Yapma. Yani kadın ne kıymetli abisi varmış diyecek. Ne mal düşkünüymüş diyecek. Daha kötü olacak. Sakin ol. Benden demesi.
Ben gayet sakinim. Merak etme. Alo?
Yiğit geldi Yeter Hanım.
Ah, çok şükür. Aydınlık haberler verdin yavrum. Aydınlıklar içinde ol.
Siz de. Görüşürüz, sağ olun.
Tabii kızım, tabii.
Kimdi o?
Yiğit çıkmış.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Nasılsın Yiğit?
İyi, içeriden yeni çıkmış biri nasılsa öyle.
Yapma ama böyle ne olur. Ya böyle söyleme, biz ikimiz de bunun nasıl olduğunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz.
İyi de Aslı, yani bu benim bir katil olduğum gerçeğini değiştirmiyor.
Ya ne demek katil olmak? Sen bile isteye birini öldürmedin ki. Sen beni müdafaa ettin. Sen eğer yetişmeseydin ne olacaktı Yiğit? O kız benim kafama silah dayamıştı. Yapma, o kadar masum mu sence?
Ben de öyle söylüyorum. Yani ama işte anlattıklarınız ortada hayatım. Ebru'nun silahı tutukluk yapmasaydı belki de şu anda Aslı hayatta bile değildi.
Yaşananlar benim de aklımdan gitmiyor. Yiğit kolay değil. Ebru benim en yakın arkadaşımdı. Ama lütfen kendini bu kadar yıpratma.
O Şahin Cigal denen adam Kızı resmen kullanmış. Ama Namık Emirhan'ın da bu işte parmağı var, eminim.
Ben de öyle düşünüyorum. Farklı bir şey düşünmüyorum. Abimin tahmini de bir yandan doğru. Yani evet, Şahin Cigal'in bir kızı var ama kim olduğunu bilmiyoruz. Nerede? Hayatta mı?
Kim bilir?
Her şey karma karışık oldu. Neyse. Sen dinlen. Ben daha fazla kalmayayım.
Sen nereye?
Hastaneye gideceğim Suna.
Senle birlikte ben de çıkayım. Çarşıya gidecektim. Beraber gidelim.
Tamam. Yiğit, Ferhat, sen içerideyken harap oldu. Ben onu hiç böyle görmedim. Ve sen bunu bil istedim.
Sağ ol. Geldiğin için.
Hadi iyi dinlenmeler. Gel. Tekrar geçmiş olsun.
Tamam.
Ferhat nasıl?
Vallahi bilmiyorum aslında ben de nasıl.
İyi olacak, inanıyorum ben. Hem geçen söyledim ya işte. Zor bir aileye gelin olmuşuz aslında. İkisi de birbirinden inatçı işte, görüyorsun. İdare edeceğiz.
Hadi gel bırakalım seni nereye gidiyorsan.
Ha yok, ben bir yere gitmeyeceğim, eve döneceğim. Sana teşekkür etmek istedim, o yüzden çıktım. Yanımda olduğun için yani.
Ne kadar zarifsin. Saçmalama her zaman.
Unutma, ben de her zaman yanındayım, tamam?
Biliyorum.
Dikkat et kendine, hadi görüşürüz.
Sen de. Hastaneye gidiyoruz biz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.